İyi madem eve gidelim.
Evet. Gelelim büyük o ana. Siz F NAF ikiyi izlerken ben F NAF biri kendim şu anda çekiyorum. Ve yine saat gecenin dokuzu. Ben o kadar geç kalkacak biri değilim. Elim ayağım titredi. Ee, arkadaşlar bu arada e, Foxy birde varmış. ikide yokmuş.
Ne Hanım sizi bekliyor.
Freddy F NAF ikide. Ve biz Joint Night birden tekrar başlıyoruz. on iki state birinci gün ve saat beşe kadar dayanmaya çalışacağız. Ve e, kapılar falan var. Ve artık kapat kapıları önce.
Hoş geldiniz. Ben güzellik koçunuz Nermin.
Tamam. Heh. Bir de pil var.
Neriman Hanımcığım. Yani Neriman ablacığım diyorum. Çünkü bir arkadaştan aldım numaranızı, yabancı değiliz. Öyle mi?
Kapıları açmayacağım.
Ee, siz de yanılmıyorsam on kırk beş Fadimesi olmalısınız. Okey. Ee,
Burada beş gece kalacaksın diyor. Ha, beş gece kalacaksın diyor, evet.
küçük bir ricam olacak. Bana sadece iş arkadaşlarım ve ailem full ismimle hitap eder. Senin Nevri
Farkında mısınız? Hani dedim ya Bonnie'nin gözü kırmızıydı. Bakın. Bu arada göz bebeklerinin beyaz olan tarafı değil ha. Kı- beyaz olan tarafı kırmızıydı. Göz bebeği değil yani. Ben söyleyemedim.
Derseniz yeterli. Nevri Öyle mi?
Şarjımız full. Şu anda Freddy'de, Chica ve Bonnie'de bir sıkıntı yok.
Cici.
Bunun üç evresi var arkadaşlar.
Öyleyse
Bir buradan kendine gösteriyor. iki dışarı çıkıyor. Üç böyle koşa koşa geliyor.
başlasın.
He dur, bir de o bu kapıdan çıkıyor. Bir saniye. Şuradan çıkıyor. Böyle ışık falan tutuyorsunuz işte. Bir boka yaramıyor. Orada korkacağımı sanmıyorum. Çünkü burada fırlayacak bir şey yok. Orada F NAF ikide ışık vardı, burada yok.
Seans sırasınca lütfen istirham ediyorum sessize alınız.
Fox hala kendine göstermedi. Hala boş.
Konsantrasyon gerektiren bir iş yapıyoruz.
Kapat kapat, ben korkuyorum. Böyle bir anda geliyorlar ya. Eee. Ondan korkuyorum yani. Yoksa bir şeyden korkmuyorum. Ondan da korkmuyorum. Geliyor böyle aa diyorum ya, ondan korkuyorum. Aa demek istemiyorum. Boğazım ağrıyor sonra. Hala değişen bir şey yok ha. Ee, hep böyle odalara bakacağız işte. Burada Freddy var şurada. Şurada şurada Bonnie var. Yani burada galiba yapamamışlar o parçaları. Heh. Ya sen hala konuşuyor musun? Ben takmıyorum seni abi.
Müzik Company'den arıyorlar.
Bir saniye, bir saniye, bir saniye.
Derya Hanım kendileri aramış.
Kamera altı gitmiş. He bu bu Foxy buradan koşa koşa geliyor işte. What the?
Bir saniye bir saniye Bonnie. Bonnie hareket etmiş. Bonnie hareket etmiş. Bonnie'nin kendi dolabı var arkadaşlar bu arada. Burada o da. Ne yapıyorsun Bonnie? Selamünaleyküm. Baba.
Bunlar Chatfire'ın söz ettiği bedenler olmalı.
<laughs>
Primer'ın mezarı.
Tek isteğim altımı etmeyeyim. Yeter. Burada şarjımız hala yüz. Burada benim indirdiğim A P K falan değil. Hiçbir şekilde hile yok. Chica da hareket et. Chica da hareket etmiş. Bonnie ile birlikte buraya gelmişler. Okey. Bir siz eksiktiniz ya. Bu vardı oyunda. Bonnie de vardı. Biz bir de bunları... Freddy sen hareket etme. Allah rızası için sen hareket etme ya. Foxy, Foxy kendini göstermemiş. Bonnie tekrar kendi dolabına gitmiş. Evet. Chica hala burada. Chica mıdır? Chica mıdır artık her neyse. O da burada. Freddy burada. Sen hareket etme abi ya.
Ama bu şekilde bitmemesi gerekir.
Şöyle bakayım yine. Bakın bu oyuncaklar ne işe yarıyor? Bu oyuncaklar ne işe yarıyor? Foxy, Freddy.
C on yedi nedir?
Foxy şu. Tilki Foxy. Şu ayıcık Freddy.
Etrafa bak.
Ee, ördek.
Yaşadıklarımızın böyle bitsin diye yaşamadık Michaela. Burada olmamızın kafamdaki sesler, simgeler buraya bizi bir amaç için getirdi.
Çita, Chica. Şu Bonnie tavşan. Devam. Hala kimse hareket etmemiş. Freddy bir de bir gülüyor, bir gülüyor, bir gülüyor.
Kesin işe yarayacak.
Burada şu kamera hala bozuk mu? Bozuk. İnceleyeceğim. Foxy geliyor buradan. Görüyor musunuz? Bakın şurada bir ışıklı bir perde var. Oraya dikkatle bakın. Yeah. İlk gün bitti bebeğim. Herkes gelmeye başlıyor işte. Ben beşinci gece olmasını istemiyorum. Bırakırım abi. Kapat kapıları. Kapat kapat.
Hayata döndürebilir misin? Kesinlikle.
Heh sen. Ben seni dinlemeyeceğim. Hep aynı şeyleri söylüyorum. İkinci gecedeyiz. Kapılara hiç bakmayacağım. Sadece kameraya odaklanacağım.
Harekete geçin. Unutmayın, onlar dostunuz.
Merhaba, ne haber? Pardon, iki kere merhaba diyor.
Emsiyana!
Eyvah.
Gel!
Bütün kamera...
Muzu gizleyin. Köyü güvenliğe alıp şu
Bonnie iki taraftan da gelebilir.
nişancı ve
Chica, Foxy buradan geliyor. Chica da iki taraftan gelebilir. Freddy buradan geliyor. Come on baby.
Oğlum gelin, hiçbir de Real futbolun reisi bile demeyecek. Çita hareket etti. Bak şurada şurada let's let's party mi yazıyor orada?
Evet bunlar onlar.
Let's eat. Hadi yumurta yazıyor. Freddy sen gelme kanka. Sen gelme bana yeter. Bir de bu Foxy hareket etmesin. Ha bunlar hareket etsin bir şey. Foxy geliyor. Ayak sesinden tanıdım. Foxy geliyor. Kulaklık var ya bir de o çok ses yapıyor.
Tanrım, Bonnie nerede?
Bonnie çok hareket etmeye başladı. Freddy.
Toza saklanın. Toza saklanın.
Abi sen benimle dalga mı geçiyorsun?
Ayrılmalıyız. Bumblebee iş sana düştü. Decepticonları bizden uzaklaştıracaksın. Ben Optimus'u alacağım. Biz de eti ve büyücüyle ateşi üzerimize çekeriz. Siz de askerlere ulaşmaya çalışın. Bilirim toz iş görür.
Şey derse bağırırsa direkt telefonu kapatırım bu arada.
Hadi bir kere. Geri dönüyor. Geri geliyor. Geri geliyor. O benim. Bir adam sevdiği ülke tarafından ihanete uğradı. Şimdi ona ihtiyaç var. O son umut. Daha önce görmediği bir sürü hazır.
Saat üç.
İşin ustası. Hey hey hey! Bir yere gitme.
Bonnie hareket ettim.
Asla Hadi seninle geliyorum. Cesaretle ancak buraya kadar. Beni şokladın tamam mı? Bana borçlusun. Ben de seninle geliyorum. Bu bir testi ve geçti.
Çıta yerde. Heh. Heh yap böyle yap yap.
O şeyin üstü uzaylı dövmeleriyle kaplı. Hava kuvvetlerinden değil.
Senle şey yap, Fox hareket etmesin bana yeter ya.
Anlaşıldı. Beni duyan var mı? Kimse var mı? Cevap verin.
Saat üç hala dört dört.
İletişim sıfır.
dört ol korkacağım artık yeter.
Manyetik hata. Bu izbe çölde günümüzün nasıl geçeceği belli oldu.
Ha böyle birazcık altıma et. Tamam. Bunlar durmadan yer değiştiriyor.
Biliyorum efendim. Pekala ben, ben şu anda hangi ülkedeyim? Birleşik Devletler.
Kapılar kapalı.
Birleşik Devletler olamaz. Sadece orada
Sen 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 Foxy'ye bakabilir miyim? Oho siz devamlı böyle yer değiştireceksiniz, ne anlamı var?
Pek söyleyemem.
Bu hala burada.
Nasıl oluyor?
Geç.
Biz adamlarımıza bile ulaşamazken uzak bir Mısır çölünden ulaşabiliyor.
Tamam Freddy şey onu da geç.
Söyler misiniz?
Duyuyor musunuz? Bak dinleyin ya.
Temiz. Git ve S O S sinyali ver. Uydudan yardım.
Yardım gerektiğini görsünler. Emredersiniz. Benzin tankları. Eller eski tarzda Daha çok fişek atın.
He he. Tamam. Çita buraya geç. Çıkamadı Çita. Bonnie burada. Freddy hala hareket etmiyor. Zaten gün üçü bitirirsek ben bırakacağım. Sonra part ikiyi çekeceğim.
Gelişmiş kuantum
Bu arada Freddy iki o part ikisi gelmeyecek. Korkunç.
basit bir
En azından Freddy birçok bir şey yapmıyor. Bunlar bir de mal gibi müzik açıyor ya. He, bir sen de yer değiştir.
Karanlık noktada.
Bak şurada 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 bak kolları gözüküyor.
Çok mantıksız. Ürdünlüleri arayın.
Ya please. Saat beş. E, a,
Ayrıca Mısır'dan General Selam'ı arayın. Mısır hava sahasında insansız Amerikan hava taşıtlarına izin versin. Şu anda çok acil
please no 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 no.
Radyatörleri havalandı.
Oh be, bay bay arkadaşlar, ben part ikide görüşürüz.